Hatay'da meydana gelen trafik kazasında ikisi ağır 7 kişi yaralandı.
Hepsi devlet hastanesi, bölge devlet hastanesi.
Edinilen bilgilere göre Altınözü Antakya Karayolu'nda OB idaresindeki 31 ACY 599 plakalı otomobil ile AG'nin kullandığı 31 ED 794 plakalı otomobil Altınkaya mevkiinde çarpıştı. Çevredeki vatandaşlar hemen polis ve 112 acil sağlık ekiplerine haber verdi. Kazada ikisi ağır olmak üzere 7 kişi yaralandı. Güçlükle araç içerisinden çıkarılan yaralılar ambulanslar ile Hatay Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Kaza nedeniyle trafiğe kapanan yol araçların kaldırılmasının ardından tekrar açılırken jandarma kaza ile ilgili inceleme başlattı.